Kene ile ilgili hareketliliğin artışı genel olarak gözlediğimiz bir şey. Daha çok başvurulduğunu görüyoruz. Bir artış trendi aslında genel olarak dünyada da bahsedilen bir trend. Böyle bir artış trendi gözleniyor.
Genellikle ilkbahar ve yaz aylarında park, bahçe, mesire alanı gibi yeşil alanlarda bulunabilen keneler insanlara temas ettiklerinde ciltlerine veya giysilerine tutunup kan emerek çeşitli hastalıklara neden olabiliyor. Son zamanlarda da Kırım Kongo kanamalı ateş hastalığına neden olarak ölümlerle gündeme gelen kenelere karşı uzmanlar da uyarıyor. Türk Klinik Mikrobiyoloji ve İnfeksiyon Hastalıkları Derneği Başkanı, İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Anabilim Dalı'ndan Profesör Doktor Gökhan Aygün, vatandaşların kene tutunmasına karşı alabileceği önlemleri aktararak önemli uyarılarda bulundu. Sürece ilişkin konuşan Profesör Doktor Gökhan Aygün, kene ile ilgili hareketliliğin artışı genel olarak gözlemlediğimiz bir şey. Daha çok başvurulduğunu görüyoruz. Bir artış trendi dünyada da bahsedilen bir trend. Anadolu'da zaten tüm bahardan başlayarak artan ve endemik olduğu bölgelerde Sivas, Erzurum, Çorum o bölgelerde Kırım Kongo olguları belirgin bir şekilde var. İstanbul'da Kırım Kongo'dan değil ama kene tutulması ile ilgili başvurularda da bir artış gözlemliyoruz. Sayısal olarak şu an ortaya koymuş değiliz dedi.
Anadolu'da genel olarak zaten tüm bahardan başlayarak artan ve endemik olduğu bölgelerde, işte Sivas, Erzurum, Çorum o bölgelerde Kırım Kongo olguları belirgin bir şekilde var. İstanbul'da ise Kırım Kongo'dan değil ama kene tutmasıyla ilgili başvurularda bir artış gözlemliyoruz. Gene dediğim gibi sayısal olarak şu an ortaya koymuş değiliz.
Son dönemdeki kene hareketliliğinin sebeplerine ilişkin değerlendirmelerde bulunan Profesör Doktor Aygün, küresel ısınma, iklim değişiklikleri gibi durumların katkısı olabileceği düşünülüyor. Çünkü bilgiler global bir sorundan bahsediyor. Daha önce Kırım Kongo'nun bulunmadığı coğrafyalarda bazı Avrupa ülkelerinde de kene ve ona bağlı olarak olgular bildirmeye başlanıldı. ABD'de Lyme hastalığına ait artışlardan bahsediliyor dedi.
Bu mevsimlerde özellikle hem kene hareketliliği artıyor hem insanların kenelerle temas edebileceği piknik gibi, doğa gezileri gibi uygulamalar daha çok artıyor. Yani açık renk giyinmek gibi, uzun kollu giyinmek gibi, çorapları, pantolonu çorapların içine sokmak gibi. Belki en önemlilerinden bir tanesi de böyle bir geziden sonrasında kene yönünden kendimizi bir araştırmak gibi yaklaşımları geliştirmek lazım. Kenenin kaldığı süre herhangi bir mikrop taşıyorsa bulaştırma riskini arttıracak. O yüzden mümkün olan en kısa zamanda keneyi parçalamadan, keneye çıplak elle değmeden çıkartmak lazım. Küresel ısınma, iklim değişiklikleri gibi durumların katkısı olabileceği düşünülüyor. Çünkü Bilgiler global bir sorundan bahsediyor. Daha önce Kırım Kongo'nun bulunmadığı coğrafyalarda, bazı Avrupa ülkelerinde de kene ve ona bağlı olgular bildirilmeye başlandı. Amerika Birleşik Devletleri'nde Lyme hastalığına ait artışlardan bahsediliyor. Bunların hepsi kene aktivitesinin de artışta olduğunu düşündürüyor. Ama şu an hiç görmediğimiz şehirlerde de Kırım Kongo olguları görülebilir mi? Saptanan şehirlerde, daha önce olmayan şehirlerden saptamalar Ege bölgesinden vesaire küçük küçük tek tük olgular şeklinde var.